Shorts izlerken bir soruyu cebe atmak ister misin? Hadi gel beraber matematik yazılığında kesin çıkacak bir soruyu hep beraber çözelim. Sorumuzu okuyarak başlıyoruz. Buna göre ikinci şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Yukarı çıkıyoruz hemen. Alanı yüz kırk dört santimetre kare olan. Tanıdık geldi değil mi? Bu bir tam kare. Neyin karesi peki? on ikinin. Yakaladık. Hemen şuraya bir on iki yazalım, devam edelim. Olan birinci şekildeki kareden bir kare, ikinci şekildeki gibi bir kare kesilerek çıkarılmıştır. İkinci şeklin alanı seksen santimetre karedir. Hadi gelin şeklimizi inceleyelim. Önce demiş ki yüz kırk dört santimetre kare alana sahip bir karemiz var. E biz az önce bulduk çünkü ne dedik? Kare nedir? İki kenarı birbirine eşit olan bir şekildir. Dolayısıyla alanı nasıl buluruz? İki kenarın çarpımıyla. Yani eğer burası A ise burası da A'dır. Dolayısıyla alan A karedir. E peki yüz kırk dört neyin karesi? Bize tanıdık gelmişti zaten on ikinin karesi. O zaman bir kenar, yani bizim az önce A dediğimiz şey neye eşitmiş arkadaşlar? on ikiye. Sonra ne olmuş? Buradan bir kare daha çıkarılmış şu şekilde ve ardından bizim için alan seksen santimetre kareye düşmüş. Yani başta yüz kırk dörtmüş, sonra seksen olmuş. Hemen işlemimizi yapalım. yüz kırk dört eksi seksenden altmış dört. Yani şu karenin alanı altmış dörtmüş. altmış dört tanıdık geldi mi? Bence çok tanıdık. sekizin karesi. Yani buradaki karenin bir kenarı da sekiz santimetreymiş arkadaşlar. Şimdi gelelim. Soru bizden neyi istemişti? Çevre uzunluğunu. Hemen tekrar onu bir e, altını çizelim. Bu tarz sorularda hemen size mükemmel bir tavsiye veriyorum. Tek tek buradaki çevre uzunluklarını bulmakla uğraşmayın arkadaşlar. Neden? Çünkü sizin böyle bir şekliniz vardı. Sonra bunu kesip çıkardınız. Evet, çevreniz genişledi ama bunu buradaki tüm bu kenarı toplayarak yapmak zorunda değilsiniz. Çünkü neden? Gördüğünüz üzere burada bir, iki, üç, dörttü. Aynı kenar bir, iki, üç burada olmaya devam ediyor. Ama aynı zamanda bakın çizdiğim yerleri dikkatli görün. Yani aslında şuradaki bir kenar burada bu çizdiğim yeşillerin toplamına eşit. Yani aslında baştaki karenin çevre uzunluğunu biz koruyoruz. Üzerine de ekliyoruz. Çünkü neden? Artık şurası da bizim için çevreye dahil oldu. Başta bir, bir tane kenarımız neydi? on iki. E, dört tane olduğuna göre on iki çarpı dörtten kırk sekiz. Ardından şuradaki ikiyi ekleyeceğiz ki yeni çevremizi bulalım. Her biri sekizdi. sekiz çarpı ikiden on altı eklememiz lazım. kırk sekiz artı on altıdan cevabımız altmış dört santimetre. Santimetre yazmayı unutma, yoksa yazılıda bir puan kaybedersin.